Kara çember hikayesi var.
Evet.
Çemberin bu kadar hikayesi olur mu diye düşünmüştük ama hocam bugün o kadar güzel şeyler anlattınız ki eşyalarımızın hikayelerini.
Ay, teşekkür ederim sayenizde.
Dinlemek istiyoruz.
Babaannesi evleniyor. Ee, iki çocuğu oluyor. İki senelik evliyken seferberlik ilan ediliyor. Dedesi Yemen'e gönderiliyor. Yemen'de e, geldi gelecek diye Yemen'den beklenirken bir gün babaanne dışarıda bir işler yaparken birisi geliyor, bulgur istiyor. Bulguru veriyor. Sonra yağ istiyor. Yağı kürüye sen mi koydun diyor. Vermiyor. Biraz da yoksulluk yılları, savaş yıllar. E kadın tabii ki kocası harbe gitmiş, zor durumda, vermiyor. Arkasını dönüyor, diyor ki, aynen onu not almıştım. Küpte bulgur, kürükte yağ basılı. Üç aylık yolda yolcum var, kıyametin kopacak diyor. Hemen kadın arkasını dönüyor, kişi kaybolmuş. Köye haber salınıyor, böyle bir kişi köye girdi mi?
Hı.
Ne oldu, ne kaldı diye soruyorlar.
Hı.
Yok, böyle bir kişi girmemiş köye. Üç ay sonra gerçekten şehit haberi geliyor, künyesi geliyor kocasına. O gün kara çemberi başına bağlıyor teyze. Bağladıktan sonra ikinci evliliğini yapıyor. İki aylık evliyken gene seferberlik ilan ediliyor.
Yine yolluyor.
O gidiyor. Gidiyor ama bu sefer dönerken koleradan ölüyor. Kara çember gene hiç inmemiş olan kara çember devam.
Evet.
Gene başında. Daha sonra Fatma Menekşe Hoca'nın dedesiyle evleniyor. Ama ölünceye kadar kara çember başından hiç çıkarmıyor.
Çıkarmıyor.
En son kullandığı kara çemberi de Fatma Menekşe Hoca almış, sandığında saklamış. Böyle bir hikayesi var.
Ve siz de o gün o sergide o kara çemberin hikayesiyle birlikte çemberi açtınız, gösterdiniz.
Evet.
O aslında bir çember değil işte. Yaşanmışlık, anılar, hatıralar, o sevgiliyi bekleyen gözler değil mi?
Yaşanmışlık. Evet.
Yolunu gözleyen gözler. Pek çok şeyi anlatıyor aslında o çember.
Evet.